İşte ey sokak yılanları, milyonluk bilezikleri bu bilyeye koydum. O zaman hepiniz aptallar silahlarınızı alın. Peki hepiniz hazır mısınız? Evet, biz hazırız.
Şuraya bak. Altın bileziği anında yakalayacağım kadar büyük bir tabağım var. Ah be, az kalsın kaçıyordu. Bari şu misketleri sayayım. bir, iki, üç, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi bilye var. Al bunları.
yüz yirmi yedi dolar. Ah, bu parayla makyajımı bile yapamam. Ağım var, yani milyonluk servet bana gelecek. Eğer başaramazsam yemin ederim saçlarımı kazıtırım. Hadi bakalım, kel olmaya hazır ol. Bilezik sana kalmayacak.
Ah, bilezik çıkmadı ama çok misket çıktı. Sayayım.
bir, iki, üç, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen misket. Evet, al sana tam seksen dolar. seksen dolarla ne olacak? Bende de ağ var, bana kalacak.
Bu mallar, ağın var ama malı alamazsın çünkü ağın yırtık. Kahretsin, aldatıldım.
Bende cam bir kutu var. Yani bilezik yüzde yüz bana gelecek. Ah, az kaldı. Hadi bu misketi sayayım bari. bir, iki, üç, yüz altmış yedi, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz misket var. Evet, sana da var. yüz yetmiş dokuz. Buna benim sürmem bile sığmaz. Bakın arkadaşlar, bileziği sabitleyecek teknolojik beynimi kullanacağım. Bana kalacak ama ondan önce.
Bir tarafta süt var, diğer tarafta şarap. Peki ne içeceksin? Benim gibi süt içenler videoyu beğenip kanala abone olsun. Siz de böyle beğenip abone olup paylaş tuşuna basarsanız sihir olacak. İlk seferde olmazsa ikincide kesin olur. Hadi şimdi etrafına bant yapıştırıp kaldırayım.
Dostlar, milyonluk bileziği buldum.